İnsanların refahını sağlayan şeyler bir dizi haktan geliyor. Ya bunların içinde çevre hakkı artık çok büyük bir alan tutuyor.
Hı hı.
Çünkü dinlenmeniz, çalışmak için tekrar vücudun enerji toplaması, sağlıklı gıda, uyku düzeninden tutun da hani dışarıya çıktığınız zaman temiz havaya kadar sizin refahınızı arttıran şeyler.
Hı. Kesinlikle.
Soyut gibi geliyor insanlar ama bunları satın almak zorunda kaldınız artık. Bu da sizin yoksullaşmanıza sebep oluyor.
Evet.
Geleceğe dair umutları şuradan kırılıyor. Bunlara ulaşamadıkça, ulaşabilecek bir çalışma imkanına sahip olmadıkça daha çok yorulduğunuz halde karşına alamıyorsunuz, dinlenemiyorsunuz, beslenemiyorsunuz, tatil yapamıyorsunuz.
Evet.
Bütün bunlar ağır yoksullaşmanın sebebi.
Göstergesi.
Bu ruh halinizi etkiliyor, zihninizi etkiliyor, sağlıklı düşünmenizi etkiliyor, siyaseti etkiler, tercihlerinizi etkiler, reaksiyoner hale gelirsiniz.
Evet. İyi olmamızı etkiliyor.
Dayanışmayı etkiliyor. Dayanışmayı ortadan kaldırdığı için hani bir ortak alanı kullanmak dayanışmanın temeli.
Evet. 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 Evet.